Bugün zıt anlamlı kavramları yapıyoruz ve inmek, itmek ve çekmek arkadaşlar. Zıt, birbirinin zıttı. Ve hemen yapıştırıp yerlerine geri koyalım. Evet arkadaşlar, erkek, kız. Hemen zıt anlamlı kavramımızı buraya koyalım arkadaşlar. Yeni, eski, gördüğünüz gibi yeni eski zıt anlamlı. Şuradan çıkarabilirim isterseniz, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şuraya hemen koyalım düzgüncene. Kapalı, açık birbirlerinin zıttıdır arkadaşlar. Mesela şimdi şurada pencere kap açıktır. Mesela kapatsak kapalı olur arkadaşlar. Siz de kapalı açık zıttır. Hemen şuraya koyalım. Mutlu, üzgün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zıt anlamlı kavramları <laughs> görüyorsunuz ve hemen birleştirip direkt yerine koyalım. Şuraya düzgünce ne bir koyalım. Ön, arka arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirinin zırt, zıttı. Mesela bu önü, bu arkası. Bu arkası, mesela bu önü, bu arka. Gördüğünüz gibi hemen yerine geri koyalım. Evet. Dolu, boş, birbirinin zıttı. Evet, hemen yerine geri koyalım. Evet. Soğuk, sıcak. Evet, hemen koyalım böyle yerine. Gece gündüz. Gördüğünüz gibi hemen koyun direkt. Temiz, kirli. Hemen gördüğünüz gibi hemen böyle koparıp direkt yerine koyalım. Geniş, dar. Yaşlı, genç. Hemen yerine koyalım. Üstünde, altında. Mesela kedi üstünde, köpek altında. Hemen. Zayıf, şişman. Tam. Arkadaşlar budur. Tam yarım. Hemen inmek, çıkmak. İniyor çocuk, çıkıyor. Ve arkadaşlar bu part bir daha ve arkadaşlar yarın part iki gelecektir. Ve hepinize yeniden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.